Herkese selamlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün karşınıza Sonic Run sistemiyle çıkmış bulunmaktayım. Dostlarım, bildiğiniz gibi son zamanlarda bu tarz sistemler çok fazla türüyor. Ya birisinin adı değişiyor, ya birisinin kazancı değişiyor ya da birisinin rengi değişiyor. Bu oranlar sürekli farklılık gösteriyor. Peki Berkant, bu sistemlerden kazanç elde etmek mümkün mü? Şöyle bir olay var arkadaşlar. Yeni çıkan bu tarz, bakın gösteriyorum, ana sayfaya bakın. Rengi ne olursa olsun, ismi ne olursa olsun bu tarz arkadaşlar sistemler eğer ilk gün bulunduysa, mesela ben paylaşırım videolarımı, derim ki kardeşim merhaba, işte selamlar, bu video hani bu sistemin çıkış tarihi bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu, ben sana gününü söylerim ve ona göre paylaşırım arkadaşlar ve tüm sistemi detaylı bir şekilde anlatırım. Sen de ya girersin ya girmezsin. Sana kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar bu sistemde şöyle bir olay var ki sistem 2 hafta öncesinde açıldı. Benim bir arkadaşım var, ismi Berke. Berke bu sistemden 2 haftadan beri çekim aldığını söyledi. Ben de dedim ki normalde bildiğiniz gibi shopping sistemlerinin maksimum ömrü 10-11 gün, hani 12 günü geçeni görmedim. Şimdi bu sistem 14 gün de değil, 15 günlük bir sistem. Şimdi arkadaşlar ben buraya risk alarak girdim. Ve senin kesinlikle sisteme girmeni önermiyorum. Ben burada kendi riskimi geri aldım ve dedim ki acaba 2 haftalık dayanan bir sistem daha ne zaman dayanabilir? Bana ne kadar zarar ettirebilir? 2 hafta geçmesine rağmen ben bu sistemden kar elde edebilir miyim? Evet arkadaşlar, bu videoda bunları öğreneceksiniz. Şimdi öncelikle 2 dolar yatırımımı şöyle sizlere göstereyim. 2 dolar yatırımımı yaptım buraya. Sistem bizlere kayıt olduğumuzda yaklaşık 3 dolar verdi. 3 dolar verdikten sonrasında arkadaşlar ben buraya geldim. Recharge kısmına bastım. Bildiğiniz gibi dostlarım burada Trust Wallet hesabınızdan yatırım yapabilirsiniz veyahut da soğuk cüzdan, artık hangi bildiğiniz soğuk cüzdan varsa yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yatırım yaptıktan sonra kesinlikle Submit'e tıklamayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, bu sistem kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle bu sistem için konuşuyorum. Ben burada kendi riskimi aldım ve 2 haftalık, pardon 15 günlük sistemden bu kadar geç olmasına rağmen kar elde edebilecek miyim yoksa edemeyecek miyim, bunları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Detayları Telegram grubumda sizlere anlatacağım. Yani Telegram grubumuza da kesinlikle katılmayı unutmayın. Sonuçları oradan paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan yatırımımızı yaptıktan sonra Recharge kısmına, pardon, yatırımımızı yaptıktan sonrasında VIP 1 kısmı açılıyor bizde. VIP 1 kısmına tıklıyorum ve buradan tek tek görev almaya başlıyorum. Şimdi görev aldım 1, görev aldım 2, görev alıyorum 3, Alacağım inşallah. Ha, iki tane görev alabildik ve iki tane görevde bizim kazancımız herhalde aynen 40 cent. Şimdi amorti süresi yaklaşık kazançla birlikte 5 güne tekabül ediyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar withdraw diyeceğim. Buradan adres ekleyeceğim. Arkadaşlar adresimi ekledikten sonra şöyle bir şey fark ettim maalesef ki. Şöyle sizlerle takdim edeyim. 0.40 keşke öncesinden görmüş olsaydım bunu. Buraya şifrem gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar şifremi giriyorum fakat çekim alamayacağım gibi gözüküyor. Submit'e basıyorum arkadaşlar buradan ama çekim alabildim. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir durum var. Burada 1 dolar minimum çekimin olduğunu söylüyor fakat baktığımız zaman 40 senti şu an çektim mi? Bir daha kontrol edeceğim. Evet, 40 sent gitmiş gözüküyor. Yani buradaki bilgi yanlışmış. Hani ben de şaşırdım zaten. Burada 1 dolarsa nasıl parayı çekeceğiz diye. Şimdi arkadaşlar paranın gelmesini bekleyeceğim. Şöyle şuraya da bir Türkçe diline çevireyim. Şuradaki yazı ilgimi çekti. VIP 1, VIP 8 tamam. Yani yatırımlı bir şekilde kazanç sağlanabileceğini bizlere burada belirtiyor. Para çekme süresinin 5 dakika ile 24 saat olduğunu söylüyor. Fakat ben 24 saat olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Genellikle bu tarz sistemlerde ne olursa olsun paranız yaklaşık 1-2 dakika içerisinde gelmesi lazım. Arkadaşlar onun dışında kurallara baktığımız zaman bakın kesinlikle tekrar uyarıyorum. Aman yapmayın. VIP 2 diyor ki 15 dolara günlük 1.27. Hani belki düşünülebilir eğer yeni bir sistem olsaydı. Fakat dostlarım sistem eski bir sistem. Ben burada sadece kendi yani sizlere yaptığım deneyin sonucunu paylaşacağım Telegram grubumda. O yüzden arkadaşlar Telegram grubumuza tekrardan hatırlatıyorum, katılmayı unutmayın. Bakalım burada VIP 8 günlük 200 dolar, 2000 dolar kazandırıyormuş. Vay anasını. %20'lik bir kazanç sağlıyormuş. Şimdi arkadaşlar para geldi şu an gördüğünüz üzere. Yani ben şu an 2 dolar yatırdım sisteme ve hani komisyonla birlikte hadi 2.80 diyelim. Amorti süremiz olsun 5 gün. Tamam mı? Ben şu an 5'te 4'ü bitti şu an. Yarın bir çekim daha alacağımı varsayarsak 5'te 3'ü bitmiş olacak. Yani pardon 3 tane daha çekim almam gerekecek. Yani bu sistem 5 gün daha gidecek mi gitmeyecek mi? 2 haftalık bir sistem arkadaşlar. Aldık kumarımızı oynadık. Bakalım ne olacak. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son bir kez daha bakıyorum. Anlatmadığım bir şey yok. A540 diyor burada. Ops, tamam gitti. <laughs> Dedim bir kez daha çekerim belki bu olduysa. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.